Robotik cerrahinin zaten gelişimi yapay zekanın eklenmesiyle daha fazla olacak. Niye? Bizim eklemlerimiz herkesle aynı şekilde hareket etmiyor. Herkesin kendi psikolojik yapısına, vücut boyuna, sevdiği hobilerine, yaşadığı ortama göre farklılık göstermekte. Biz gelecekte robotik cerrahiyle uygulanan protez cerrahilerini kişilerin yaşam karakterlerine, hareket karakterlerine veya bulundukları ortama göre manipüle edebilecek bir duruma gelirsek ki bunda yapay zekanın etkisi çok olacaktır. Bu protez cerrahilerin hem uygulanmasında hem de kullanılmasında hasta etkilerin daha fazla olacağını düşünüyoruz. Tabii ki eklemler herkese özgü yapılar. Yani sizin bir ekleminiz benimle bir değil. Her kireçlenme meydana geldiği zaman, anatomik yapısı bozulduğu zaman tamamen kişiye özgü oluyor. Bir diz diğerinden farklı olabiliyor. Dolayısıyla o dizin kendi yapısına özgü, hareket kapasitesine ve kabiliyetine özgü bir yapay zeka ile güçlendirilmiş bir protez cerrahisi bu kişinin dizini daha doğal kullanmasını, daha rahat kullanmasını sağlayacaktır. Her ne kadar biz robotik cerrahi ile kişiye özel bir protez yapsak da kişinin diz karakterine göre bir protez yapıyoruz. Ama bu dizi kullanma karakterine göre bir protez cerrahisi yapmak gelecekte yapay zeka ile mümkün olacak.